Kenan ben, Kenan Yıldırım, Kureyşan Ocağı'ndanım. Erzurum Erenler Alevi Bektaşi Kültür ve Dayanışma Derneği'nin Cemevi Kanaat Önderiyim. Cemevimiz 3000 metrekare alan üzerine kurulu, 4 dersliğimiz var. Kütüphanemiz, yemekhanemiz, cem salonumuz ve konferans salonumuz mevcut. Cemevimizde dernek başkanımız Ertürk Karaman'la birlikte bu görevi üstleniyoruz. Birlikte yeni yetişen genç nesillerimize yolumuzu, erkanımızı öğretmek için burada biz de beraber çalışıyoruz Ertürk Karaman Bey'le. Cemevimizde bugün Yas-ı Matem Muharrem ayı günlerini gerçekleştiriyoruz. 12 gün boyunca oruçlarımızı tutuyoruz. Her gün cemevimizde sıcak lokmamız pişer. Oruç tutan canlarımızla birlikte her gün akşam iftarımızı açıyoruz burada. Bugün Yas-ı Matem Muharrem ayını gerçekleştirdik. Küçük bir etkinliğimiz oldu. İmam Hüseyin, Hazreti Hüseyin'in şehadetini beraberinde 72 yareniyle birlikte şehit edilişini andık burada. Sürekli etkinliklerimiz devam ediyor. Her ayın perşembe, her hafta perşembe günleri genelde cem hizmeti veriyoruz. Cemevimizde yine kurslarımız mevcut. Kurslarımızı sürekli aktif bir şekilde devam ettiriyoruz. Bağlama kursumuz, filografi el sanatları kursumuz, İngilizce kursumuz, Kur'an-ı Kerim kursumuz yer alıyor. Birçok daha etkinlikler, birçok daha kurslarımızı hayata geçirmeyi düşünüyoruz burada Ertürk Karaman'la birlikte. Genelde gençlere yönelik, genç nesillere yönelik biraz daha aktif bir şekilde çalışmayı sürdürüyoruz burada.
Gül ruhuma ciğer, özümü kattım. İnsan sıfatında çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için haydar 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 zara düş oldum.
Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına, Dü cihanı mehminası Şir-i Yezdan aşkına. Şahım Hasan, Pirim Hüseyin, Kerbela meydan üçün. Rahma gel ey kanlı zalim, kalbi veren aşkına, kalbi veren aşkına. Şahım Hasan, Pirim Hüseyin, Kerbela meydan üçün. Rahma gel ey kanlı zalim, kalbi veren aşkına, kalbi veren aşkına. Ya Ya Ya.
Şimdi yapıyorum, başkanı alacağım, bitiriyorum.
Bugün matem günü geldi, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Bugün matem günü geldi, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Senin derdin bağrım derdim, senin derdin bağrım derdim. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit düşmüş Şahı vah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vah Hüseyin. Kerbela'nın yazıları, şehit düş gazileri. Kerbela'nın yazıları, şehit düşmüş gazileri.
Fatma kuzuları, Fatma kuzuları, Ah Hüseyin, vay Hüseyin, şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vay Hüseyin. Şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vay Hüseyin. Boyunca Kerbela'nın önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca, Şahatayım kararınca, Şahatayım kararınca, ah Hüseyin, vay Hüseyin, şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vay Hüseyin. Şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vay Hüseyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Aliyel Murteza. Esselatu vesselamu aleyke Hatice-i Kübra Fatıma Zehra. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Hasan-ı Müşteba. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Hüseyin-i Deşte Kerbela. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Zeynel Aba. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Muhammed Bakır. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Cafer Sadık. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Musa Kazım. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Hulki Rıza. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Ali el-Naki. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Muhammed Taki. Esselatu vesselamu aleyke ya İmam Muhammed Mehdi sahibi zaman. Esselatu vesselamu aleyke üçlerin, beşlerin, kırkların, yedilerin, 14 masum pakların, 17 kemerbeslerin ruhları için, gelmiş geçmiş evliyaların, enbiyaların, pirlerin ruhları için, Kerbela şehitleri için, tuttuğumuz oruçların hizmeti için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendim Sayın Konsolosumuzu da ben davet edeyim fotoğraf çekimimiz için. Buyurun Sayın Valim. Efendim Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımızı da alabiliriz. Evet, dedelerimizi de ben sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım. Çekiyorum efendim. Tamam Sayın Başkanım.
Çok kıymetli Vali Vekilim, çok kıymetli Cemevi Dernek Başkanımız, çok kıymetli davetler. Tabii hepimiz Kerbela şehitlerimizi bu mübarek Muharrem ayında andık. Tabii zalimlerin zulmü varsa mazlumların da Allah'ı var. O çekilen çileleri, sıkıntıları burada kıymetli dedelerimiz, yine sanatçılarımız dile getirdiler. Ben hepimizin alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber Efendimizin çok kıymetli kızı Hazreti Fatıma validemiz, onun yine çok kıymetli eşi, Peygamber Efendimizin damadı Hazreti Ali Efendimiz ve onlardan meydana gelen Hasan Hüseyin efendilerimiz olmak üzere hayırla yad ediyoruz. Hüseyin Efendimizin Kerbela'da çektiği sıkıntıları, zalimlerin o hunharca tertip ettikleri oyunları hep okuyoruz, duyuyoruz ve biliyoruz. Allah zalimlere fırsat vermesin. Hazreti Hüseyin Efendimizin mekanı cennet olsun. Şefaatine bizleri nail etsin. Buradan hayırla yad ediyorum. Tüm buradaki konukları hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Muharrem ayımız mübarek olsun. Aşure günümüz mübarek olsun. Allah bir daha böyle günleri göstermesin. Ama biliyoruz ve görüyoruz ki dünyamızda zalimlerin zulmü bitmeyecek. Bir imtihan dünyasında bulunuyoruz. Allah zulmetmeden adil bir şekilde görev yapmayı, bu toplumda yaşamayı hepimize nasip etsin. Ve imtihanını kazanan kullarından eylesin diyorum. Tekrar gecemiz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun.
Bu geceden dolayı da, davetten dolayı da Cemevi Dernek Başkanımız ve kıymetli dedelerimize de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli davetler, bunu da belirtmekten geçemeyeceğim. Biz şunu arzu ediyoruz. Bu toplumda insanlarımız mutlu bir şekilde yaşasınlar. Birbirlerine saygı duysunlar. Biz bu cemevini bugün söyledim. Türkiye'de belki bu cemevlerine vesile olmuş bir kardeşinizim. Ta Samandıra'dan, Kartal'dan başlayarak burada da bize nasip oldu. Biz devlet millet kaynaşmasını arzu ediyoruz. Bu insanlarımız kaynaşsınlar, değerlerini yaşasınlar. Devletin saygı duyduğu, devletin içinde barındırdığı vatandaşlarına, kültürlerine, değerlerine değer verdikçe devletin gücü artar. Hamdolsun bugün böyle bir birlikteliği beraber sağladık. Ne kadar hüzünlendik hepimiz, içimizden ağladık. Dışarısından ağlayan kardeşlerimiz oldu. Tabi Allah bu birlik ve beraberliğimizi bozmasın, beraberliğimizi daim ettirsin diyorum. Tekrar biz var oldukça cemevlerimizin ihtiyaçları karşılanacak. Ben dernek başkanımız biliyor, hiçbir zaman buralara siyaseti sokmamayı hedefledik. Buralar siyaset üstü yerler, buralar toplumumuzun değer yerleri. Toplumumuz bu değerlerine biz de saygı duymak, buraların yücelmesine katkı sunmak da vazifemiz diyorum. Hepinizi tekrar ayların çok mübarek bir ay, Muharrem ayı. Böyle bir ayda Mevlam bizleri bir araya getirdi diyorum. Tekrar Muharrem ayımız, aşuremiz mübarek olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Değiştirmek istiyorsan git değiştir. Sen git artık onunla beraber.